Yepyeni yoksa Psycho bir P U B G Mobile siz güzel izleyeceğim karşısında yeni bir videocuğumuza, yeni bir buz diyarına hepinize selamlar olsun deyip hemen ekranlarımıza
Herkese selamlar, ben Ali. Yeni bir videoma daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere de dediğim gibi bir sonraki videomda hesap P U B G Mobile hesabımı tanıtacağım demiştim. P U B G Mobile hesabım o kadar dolu değil ama yine de sizlere şöyle bir sunayım, hesabımı göstereyim. Bu arada arkadaşlar hilenin yapılışını sormuştunuz. Arkadaşlar hilenin yapılışı ile ilgili bir video atsam mı atmasam mı kararsızım. Bakın. Nuus Bravo biliyor musunuz? Benim oynadığım o. Hileyi onun sayesinde yaptık arkadaşlar. Oynayanlar bilir, oynayan kardeşlerimiz. Brawl Stars oynuyorsanız yapabilirsiniz. P U B G Mobile içeriği üreteceğim ben en çok. Bu aralar ilk videolarım full P U B G Mobile biliyorsunuz yani. Benim. Brawl Stars'a öyle göstermiştim işte hesabımı o gün. Brawl Stars hesabımız full. Full bütün setler falan her şeyimiz var. P U B G Mobile hesabımız öyle değil ama. Dediğiniz gibi. Bizler de boş değiliz arkadaşlar. Bir şeyler yapıyoruz. Kendi şöyle istek atan falan oluyor. Kendimi de şöyle bir meşgul çekeyim. Cam. Gördüğünüz gibi. Bu set, bu setçiğimiz var. Gayet nadir bir set. Süre olarak ama bu var. Dragon Ball setlerinden. Bu var. Bu var efendim. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var efendim. Bu var. Bu var. Sonra bu var arkadaşlar. Sonra bu var. Bunun başı da var. Bu. En son bunu göstereyim. Burada kaldı. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Başka çıkar. Bunu gösteriyorum zaten. Bu var. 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 Bu var efendim. Bu var. Sonra bu var. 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 Ve son olarak vektör setimiz var. Evet efendim. Şimdi hemen kaslara da geçelim. Kaslarımız da böyle arkadaşlar. Buz diyarı kaskımız var. Ondan sonra şu kaskımız var.
Hala kaskı. Herkes de var zaten. Şu setten var. Hayır, şu kasktan var. Bir de şöyle bir kask var işte. Neydi bu? Hmm. Neydi hatırlamıyorum ki. Neydi? Lors. Lors ne alaka? Duvar kastan çıkıyordu galiba. Evet arkadaşlar, yükseltilebilir silahlarımı da göstereyim. Emojileri de göstereceğim hepsini. Mevcut olanlar bunlar arkadaşlar. Bir adet bundan var. Gördüğünüz gibi. Bir adet bundan var arkadaşlar. Bir dakika. Evet, bundan var. Bir adet şöyle U M P'miz var. Evet canlar. Bir adet şeyimiz var gördüğünüz gibi. M yirmi dördümüz var. beş tane de yükseltilebilir silahımız var arkadaşlar. Canlar, emojileri de şöyle göstereyim tekrar. Göstereyim. Arkadaşlar yeni gelecek mod nasıl sence ya? Mod değil arkadaşlar, sadece Erangel'le beraber olacakmış. O biraz hoşuma gitti. Livik olsa, Livik de olsa daha iyi olurdu. O yok, onu anlayamadım daha doğrusu. Bunu gösterdim galiba, göstermedim galiba. Şu var son efendim. Arkadaşlar. Ha, şu var. Şu var efendim. Sonra bu var. Sonra bu var. Sonra var. Sonra var. Arkadaşlar atlama şeyimiz olarak paraşütlerimiz böyle. Atlama şey olarak şu var. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra başka gösterecek bir şey kaldı mı? Başka bir şey kalmadı galiba da. Hı. Şapka var arkadaşlar. Bunlar var. Gördüğünüz gibi. Gözlükte bunlar var. Maskede bunlar var. Ondan sonra bunlar var. Çanta olarak bunlar var.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hesabımız böyleydi. Bunları kaç yıldır almıyorum? Şunu almıyorum. Vay hadi. Evet arkadaşlar, hesabımız böyleydi. Şimdi hilenin yapılışı da gelirsek. Arkadaşlar ben P U B G Mobile'de hile mile kullanmıyorum. Kullanamam da zaten. Hmm, eğer abi P U B G Mobile'de hile diye bir şey yok biliyorsunuz yani. Kore P U B G değil bu sonuçta, normal bildiğimiz P U B G. Arkadaşlar ezan okunuyor. Azzallah şefaati ya Resulullah. Ezan da okunuyor şu an. Burada. Burada şu an ezan okunuyor arkadaşlar. Hemen hemen canlarım. Bakın. Ne yapacaktım ben? K D'mi falan da göstereyim arkadaşlar. K D nerede lan? K D'ye nereden bakılıyordu? Unuttum lan, kafayı gitti. Oynama süresi altı ay yazıyor arkadaşlar. Bu yalan. Ciddi diyorum, yalan. Ben altı aydır oynamam ben. iki üç yıldır oynuyorum. Oynama yani iki üç yıldır oynuyorum derken yani çok o aralar çok girmiyordum bu oyunda. Oyunu oynama süreni yaz, yazıyor burada. Ne zamandır oynuyorsun? Halbuki yani K D'miz dörtmüş arkadaşlar. Heh, arkadaşlar şöyle buggy'yi de göstereyim sizlere. Buggy'mizi de. Bir tane de buggy'miz var. Bir tane de teknemiz var. Biri böyle, biri böyle. Durum bu yani. Ondan sonra canlar, lobimiz duruyor mu? Yok, durmuyor. Arkadaşlar. Durum böyle arkadaşlar. Hesabımız böyle. Çok tanıtacak bir şey yok. Abartmaya da gerek yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen şöyle sizlere bir de hemen şöyle WoW'da bir maç sunayım. O haritası oynayalım bir tane. One Man Squad atarım da şu an. Vaktim yok arkadaşlar, vaktim yok. Uzun bir video olur, sizler de izlemezsiniz. Gördüğünüz gibi hesabımı tanıtacaktım yani. Gördüğünüz şey o. Arkadaşlar bakın. Hemen şöyle ne yapacaktım ben? Göstereyim.
Buradan da her şey gözüküyor zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan da bakabilirsiniz. Kaslar bu durumda. Bunlar bu durumda. Bunlar bu durumda. Bunlar bu durumda. Hepsi burada gözüküyor arkadaşlar. Öyle de bakabilirsiniz canınız istiyorsa eğer. Size kalmış bir şey orası. Evet canlarım. Videoyu sonlandırsam mı, sonlandırmasam mı? Hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi durum bu. Arkadaşlar bu arada sponsorum değil ama hmm, S iki J P'den bahsetmek istiyorum. S iki J P'nin pek kullan, kullandığım bir site değil. Ama sadece söylüyorum yani, anlatıyorum. Arkadaşlar S iki, ben şarkı içerikleri de üretiyorum arkadaşlar. S iki J'ye o kadar güzel bir şarkı yazdım ki. İnanılmaz yani. Onu bir ara bir tane videomda paylaşacağım. Evet canlar. S iki G'den isterseniz alışveriş yapabilirsiniz. Sponsorum falan değil. Tamamen size kalmış bir şey. İstiyorsanız Midasfly'dan da yapabilirsiniz. Hesap nokta com nokta tr'den de yapabilirsiniz ama hesap nokta com nokta tr biraz geç gönderiyor. İstediğinizden yapabilirsiniz. Orası size kalmış. İstiyorsanız da yapmayın yani. Her neyse canlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun diyorum. Bay bay diyorum. Normalde arkadaşlar bir de One Man Squad sunacaktım da şu an vaktim yok. Yarınki videomda One Man Squad göz şey yaparım size. Hem şarkı da çıkaracak. Şarkı da göz, o şarkıyı da söylerim. S iki G ile ya, ilgili yaptığım şarkı gayet güzel oldu. O zaman arkadaşlar ne diyoruz? Sizler yoksanız bizim burada olmamızın bir anlamı yok. Olmadı ya. Uyduramadık ama yani. Laf uymadı. O zaman ne diyoruz? Siz yoksanız biz de yok. Neyse arkadaşlar çok boş yaptık. Barış, Barış G'nin video girişine döndü bu. Neyse arkadaşlar bay bay. Allah'a emanet olun, bay bay.